Şey, şey çağır, kamyonu çağır gelsin arka yanasın. Evet, bizim kamyonu çağır gelsin arka. Geri geri kapının arkasına gelsin ki malzeme, malzeme. Hazır olsun. on metre gerisinde kalacak.
Vay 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 vay. Şuraya baksana ya. Oh, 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 oh.
Bebişleri. Oy oy oy, fareciklerim benim bunlar. Fareciklerim benim bunlar. Bunlar yeni doğdular.
Ama şu anda berbat durumdayız. Heh, sen de em annenden. Hadi. Gir annenin kucağına. Allah'tan buraya kadar gelmemişti. Altlar ıslak da. Kızım, korktun mu annem sen de? Hii, kuzum benim, kuzum benim. Ee, sabahtan beri zaten burada e, yeni künkler döşeniyor. Eski su boruları değiştiriliyor.
Hı hı.
Ee, bundan işte yarım saat önce büyük bir patlama oldu. Yani öyle böyle değil, ciddi bir patlama oldu. Ee, o patlamayla beraber bu asfalt parçaları, şu anda bahçede gördüğünüz bütün o parçaları bütün eve yağdırdı. Tam benim önümde olduğu için buralar bayağı ciddi darbe aldı. Bahçedeki bütün ağaçlar kırıldı, korkuluklar kırıldı. Evlerin içine şu gördüğünüz gibi çamurlu sular doldu. En çok da çocuklarım korktu.
Evet.
<laughs>
Evet. Ee, isim soyisim neydi?
Büşra Kaptan.
Burada oturuyorsunuz ikamet.
Burada oturuyorum, yaz kış yaşadığım bir ev.
Evet. Evet.
Daha önce de olmuştu ama bu o kadar şiddetli olmamıştı. Bu çok ciddi korkutucu bir şey oldu. Aman kızım dur.
Tamam.
Ben kapatıyorum. Bir de anneyi kaybetmeyelim, bebeklere ben bakamam.
Kadar çıkmıştı. Bir fikrim yok. Yani dümdüz patladı herhalde.
Evi komple herhalde su bastı şu anda.
Evet, alt kat, üst kat komple her taraf su içerisinde, bütün malzemeler falan görmüş olduğunuz gibi. Zaten şu balkonu falan bir çekin bir görün. Rezalet. Diyecek bir şey yok. Yani biz bunu ikinci, üçüncü kezdir yaşıyoruz zaten.
Bu kadar büyük mü oldu?
Tabii. Ya sürekli burada patlıyor.
Bu yani bom, bombaya eşdeğer galiba yani bu.
Bomba. Sinekliklere falan, kapılara, kapıyı vura vura açtık, öyle düşün.
Kapı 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 açıldı.
Bildiğin omuz ata omuza taştım kapıyı. Sağ olun arkadaşlar. Paspas getirdiniz mi?
Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur Bey, sağ olun. Ben şey... Bakın bakın neler, belki altta bir iş vardır. Bir bakın. Tamam. Burada artık
Hayır Uğur Bey.
savaş çıktı.
Aşağısı çok kötü, ortadaki de böyle.
Sen de şunu al kanka. Aşağı Uğur Bey buradan mı iniyor?
Yunus ben bir aşağıya